Vay Şaban! Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk emmoğlu.
Hoş geldin Şaban abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ya bu haimde hep gavurlar mı oturuyor?
Yo, yan odada Türk komşular da var. Gel tanıştırayım seni.
Olur.
Ali, Türkiye'den misafir geldi.
Hoş geldin hemşerim.
Hoş bulduk. Aa, gene o kız. Ya bu kız beni takip ediyor. Yani turist pasaportuyla geldik diye iş bulamayacak mıyız Almanya'da?
Vallahi Şaban çok zor. Sonra oturma iznin de yok.
Bak ben hemen yarın işe başlıyorum. Çalışma iznim var.
Ah! <laughs> Ben de senin gibi saçı uzun olsam hemen iş bulurdum.
Öyle mi? Pek sanmam.
Ee,
Dur Bahar. Şaban'ı ilk günden üzme. Şaban kardeş, sen gene de metro inşaatına bir uğrayıver. Orada Türkler çalışıyor. Bakarsın bir şey çıkar.
peki.
Aa, iyi akıl ettin.
Ben sana adresi yazıp veririm.
Sağ ol arkadaş. Göreceksin bak, yarın akşam eve iş bulmuş olarak döneceğim.
İnşallah. Ne oldu? Kim yaptı bunu?
Şaka şaka.
Eşek şakası bu. Şu haline bak.
Para kazanmak kolay değil. Aa, bak ilk haftalığımla ne aldım sana.
Ah, çok sevindim beni düşündüğün için. Teşekkür ederim.
Bu da bir şey mi kız? Daha neler alacağım sana.
Nasıl? Yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz. <laughs> Neredeyim ben?
Das ist gut, das ist gut.
Kim? Vallahi ben suçsuzum.
Was sagt er? Er sagt, er sei entschuldiging. Das wissen wir. Biz de suçsuz olduğunu biliyoruz diyor.
Öyleyse ne diye bizi kovalıyorlar?
Niye olacak? Tembelliğinden.
<laughs> Ben mi? Günde on altı saat senin baban mı çalışıyor?
Yahu para alacaksın.
Aldığın parayla karnımız bile doymuyor. Yemekler de zehirli, ne haber?
Arkadaş sen para alacak mısın, almayacak mısın?
Dün aldık ya, gene mi verecekler? Ne parası bu?
Bak polisle alay etme. Sonra atarlar içeri. Ne parası olacak? Çocuk parası.
Allah Allah, bilmeden birinden çocuk mu peydahladık?
Alayı bırak, girersin içeri. İki çocuğun için iki yüz kırk mark alacaksın.
Aa, hiç doğurduğumu hatırlamıyorum. <laughs> Ben doğurdum mu?
Demek çocuklarını reddediyorsun.
Ben mi? Ne reddi be? Ah! Ha, çocuklar! İki tane. Hı?
Oh, koç gibi oğlan. Tabii, erkek adamın erkek evladı olur. <laughs>
İyi ki hatırladın. Karım gene hamile demişsin tazminat istidasında.
Demişim değil mi? Hamile tabii. Biz Türkler boşuna kurşun yakmayız. <laughs>
Bitte. At şuraya imzanı, al paranı. Bir daha da bizi peşinden koşturma. Her ay gel, al paranı.
Almaz mıyım? Tabii alırım. Dalgınlığıma geldi bu sefer. Alnımızın teriyle paramızı alıyoruz burada, değil mi? Hadi eyvallah. Yahu hiçbir şey anlamadım, kafam karıştı. He? Neyse.
Kahve iç de aklın başına gelsin.
Vallahi olanlardan bir şey anladımsa Arap olayım.
Canım bunda anlamayacak bir şey yok. Gayet basit.
Basit basit de benim nereden iki çocuğum oluyor? Karım kim? Ne zaman evlendim?
Yok canım, evli mevli değilsin.
Yani çocuklar gayrimeşru.
Bak dinle.
Dinliyorum.
Senin adın ne?
Benim adım ne? Şaban.
Soyadın?
Yıldız.
Yani sen Şaban Yıldız'sın.
Parlıyorum değil mi?
Bırak gırgırı. Hatice teyzenin oğlunun adı da Şaban Yıldız'dı. Geçen ay sizlere ömür.
Ya, başın sağ olsun.
Siz sağ olun evladım.
Şaban'ın ölümünü bildirmemişler. Sen de Şaban Yıldız'sın. Öyleyse Alman hükümetinden iki çocuğun parasını almamak enayilik.
Aferin sana. Hep Almanlar bizi kazıklayacak diye ya. <laughs>
Allah senden razı olsun evladım.
Taş atıp da kolum mu yoruldu teyzeciğim? Sen merak etme. Ben her ay maaşı alıp baharla gönderirim sana.
Sağ ol yavrum. Sağ ol yavrum.
Öyle büyük sevaba girdin ki Şaban.
Girdim değil mi?
Sen olmasan zavallı kadın açlıktan sürünürdü.
Evelallah biz ne güne duruyoruz? Alt tarafı bir imza. Sen iste daha yüz bin tane imza atayım. <laughs>
Biliyor musun, o kadar iyi insansın ki her gün sana biraz daha fazla ısınıyorum.
Ben çoktan ısındım. Kaynamaya başladım. Fokurduyorum. Biraz daha ısınırsam buhar olup uçacağım. <laughs> Hafta sonu buluşup gezelim mi? <laughs> O ne be?
Tabii.
Vapura da binelim mi?
Binelim.
Ne güzel dolaştık değil mi?
Tatilin tadını çıkardık.
Gelecek pazara da var mısın?
Varım.
<laughs> Biliyor musun çok güzelsin. Güzelliğin dünyalara değer.
O kadar değersiz mi dünyan?
Değersiz de ama seni tanıdıktan sonra taze inek memesi gibi şişti şişti, hiçbir yere sığmaz oldu. <laughs>
<laughs> Çok hoşsun.
Sen böyle gülünce şuranda iki çukur oluyor ya, ölünce beni oraya gömsünler. <laughs> Ha kız? <laughs> Şey, acaba diyorum.
E, evet.
Şey...
Evet.
Kız bu kadar heyecanlanacak ne var? Alt tarafı benimle evlenir misin diyecektim.
Anladım da birden heyecanlandım. Yani nasıl söyleyeyim? Ay, laf bulamıyorum.
Dur heyecanlanma.
E, ablamla da bir konuşmam lazım.
Kız ben ablanla evlenmeyeceğim ki seninle evleneceğim.
Çok şirinsin.
Öyleyim değil mi? Sen yarın paydosta benim fabrikanın oraya gel. Cevabını bekliyorum.
Oldu. Yarın konuşuruz. Eve geç kaldım. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Kız, ölüyorum senin için.
Şşt, ayıp!
Geberiyorum senin için.
Ben de!
Ne var be, aşığım, seviyorum. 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 Aşığım. Hey, seviyorum be!
Ah, ne dedi ha, ne dedi? Anlatsana kız. Yolda mı evlenme teklif etti?
Ah ne romantik!
Hemen evet deseydin. Bu zamanda koca nerede?
Çok seviyor musun kız? Evet diyecek misin?
E hadi söylesene!
Hadi söyle, söyle ne olur!
Söyle, hadi Bahar!
Konuştun mu ablanla? Söyle bakalım, evet mi? Kız söylesene, evet mi? He?
Daha dün sorduğun zaman evetti aptal.
Öyleyse ne diye dokuz doğurttun bana bu saate kadar?
Biraz naz yapmadan olur mu? Ne demişler? Şeytan azapta gerek.
Bana şeytan mı diyorsun kız? Alırım ayağımın altına.
Al da göreyim.
Dur hemen keçileşme. <laughs> Evlenince her gün vaktimiz olacak kavga etmek için.
Alo! <laughs> Oo Şaban Efendi, buldun hemen bir karı.
Çattık. Ağzını topla. O benim yavuklum. Yakında evleniyoruz.
Ha, o zaman başka. Jawohl. Aklıma geldi bir fikir. Bekleyin burada. Sakın ayrılmayın. Heh?
Eyvah, yandık.
Ne oldu ki?
Bu herifin aklına bir şey geldi mi, altından mutlaka bir pislik çıkar.
Sağ ol Şaban.
Her çocuğu olana ödüyorlar mı bu tazminatı?
Tabii, her çocuk için de artıyor.
Çocukların Almanya'da mı olması gerekiyor?
Yo, Türkiye'de de olabilir. O zaman çocukların yaşlarını, ad ve soyadlarını, baba adlarını gösteren bir belge istiyorlar.
Onlara ne kadar veriyorlar?
Birinci çocuk yüz kırk, ikinci çocuk iki yüz, sonra her çocuk için yüz mark artıyor.
Yani şimdi benim Türkiye'de beş çocuğum olsa hepsi için öderler mi?
Elbet öderler.
Yani çocuk başına yüz marktan on çocuk bin mark, on beş çocuk bin beş yüz mark eder. O da üç milyon yüz yetmiş bin... Allah! <laughs>
Ne hesabı bu?
Ağır ekonomik hesap. Buna kafa derler Bahar. Savulun Almanlar. Şaban geliyor.
Ah! Bak bak!
Ah, tekme atıyor.
Hadi çalış, gecikme.
<laughs>
Paraları aldık gene Şaban.
Biraz para biriktirip güzel bir işe yatırmanın zamanı geldi.
Ne gibi?
Öyle bir iş kurmalıyım ki inek gibi sağmalıyım bu Alman milletini. İnek gibi. İnek. İnek. Ha? İnek.
Ne sayıklayıp duruyorsun öyle, kendine gel.
Ben kendimdeyim kız. Yapacağımız işi buldum.
Sahi mi? Ne yapacağız?
İnek besleyip sütünü satacağız.
Deme.
Dedim bile. Ben yarından tezi yok, Hollanda'ya geçip bir inek satın alacağım.
İyi iyi de nerede besleyeceğiz?
Evde. Biz de yatıp kalkar, gül gibi geçinip gideriz, ne olacak? <laughs> Hangi odada yatıyor?
Biraz ileride koş.
Kız oldu değil mi?
Ya Allah bağışlasın, nur topu gibi burada.
Allah Allah! Ha. Ver bakayım. Adını ne koyacağız?
Koydular bile. Monika.
O ne demek öyle?
Ama soyadı Yıldız.
Monika Yıldız. <laughs> Almanya hatırası. Bana bak. İkinci çocuğun adını Türk adı koymazsan bir daha doğurursun ona göre, cezalı olarak. <laughs> Ses? He? Monika! <laughs> Uyuyor ya.